Evet. Kendimi sana adıyorum bugün. Sen ne istersen o, itiraz yok. Ne istiyorsan onu yapacağım.
Bastonsuz yürümek isterim.
Yalnız ben bu yeni Emel'i sevmedim ha. Benim annem bu değil.
Alışsan iyi edersin o zaman.
Ne yapacaksın? Hayatını o küçümsediğin insanlar gibi sızlanarak mı geçireceksin? Hiç yakışmıyor sana, haberin olsun.
Haklısın. Yakışmıyor. Asma suratını öyle. Erken yaşlanırsın sonra.
Hadi o zaman. <clears throat> Dışarı çıkalım. Miskin miskin oturmak yok ha.
Ben iyiyim böyle.
Yasemin.
Ferit, müsait misin? Sana ihtiyacım var.
Neredesin? Tamam, geliyorum.
Hani kendini bana adamıştın bugün? Sevgilin arayınca hemen pabucun dama atıldı bakıyorum.
Ses kötü geliyordu.
Ya takılıyorum ben ya. Sen bakma bana. Hadi git, yalnız bırakma kızı.
Emin misin?
Hadi git, gözüm görmesin seni. Hadi hadi. Hadi hadi.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara ama, tamam?
Bu eşyaların sende ne işi var baba ya?
Neredesin anne ya?
Sence de biraz abartmıyor musun Yasemin?
Ya belki abartıyorum ama ne yapayım yani, içim rahat değil Ferit. Annem sanki bir haftadır başka biri gibi.
Normal değil mi güzelim? Yani kadının yaşadıkları ortada. Nasıl aynı insan olsun?
Hayır öyle değil işte. Bir şey var. Bir gariplik var. Lütfen şu an sana laf anlatmayayım bir de.
Tamam haklısın. Sustum.
Kendisine bir şey yapmasından çok korkuyorum. Annemin burada ne işi var ya?
Anahtar içeride.
Sen bekle beni burada.
Gelmemi istemediğine emin misin Yasemin? Yasemin.
Emel Hanım, sizin için.
Gerçekten mi Yıldırım? Baston mu aldın bana?
Lütfen topuzu çekin.